Selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün bahçeye yine bir geldik. Bir bakalım neler var dedik. Havalar biraz soğudu. O yüzden bazı bitkileri artık soğuk almış. Bunlar da bizim bamyalar. Böyle unuttuğumuz, aslında tohumluk olarak ayırmıyoruz ama böyle arada unutuyoruz, görmüyoruz. Bu kadar büyüyor. Bunları ne yapacağız? Ne yapacaksınız derseniz, bunların iç tarafını çıkaracağız ve günlük böyle 5-6 tane yerseniz eklemlerdeki ağrılara çok iyi geliyormuş. Yemeği de yapılıyormuş böyle içindeki tohumun. Hani bezelye gibi falan. Bakın şu içinde görüyor musunuz tohumları? Yani öyle şeyler yapmayı düşünüyoruz. Böyle çok kurumuş olanları da artık tohum olarak saklarız. Şimdi gelin bakalım. Aşağıya doğru gidelim. Önce bir hindilere, tavuklara bakalım. Bakalım o küçük Ferik beni unutmuş mu? Hala hatırlıyor mu? Hep beraber gelin. Beraber görelim. Babama toplamış. Tavuklara atıyor arkadaşlar. Şurayı da size göstereyim. Yeni bir yapı var burada. Ben de görmemiştim. Abimlerin konteynerinin tam yanı. Bakın şöyle malzeme koymak için küçük bir oda yapıyorlar. Çok güzel olmuş. Bayağı da geniş olmuş arkadaşlar. Evet, tutmuş. Beton tutmuş buralar. Evet, güzel olmuş. Güle güle kullansınlar. Şimdi gidelim biz. Tavuğa bir bakalım. Feriklerimize bir bakalım mı? Ne yapıyorsunuz? Ha? Bakın bakın, koşarak geliyor hemen. Gördünüz mü? Gel bakayım, gel. Ne oldu? Dövüyorlar mı seni? Bu da arkadaşı. Ay. Unutmamış bakın arkadaşlar.
Bakalım burada bir adet çileğimiz var. Bir tane çilek buldum.
Kocaman bak, kuş yemiş.
Ben de buldum. <laughs> Kuş mu yemiş?
Kuş yemiş de yiyecek.
Ha. Olsun, afiyet olsun. Bir de şurada var ama bu biraz küçük. Yine de alıyorum. Bugün ben ablamlardan önce geldim çileğin olduğu yere arkadaşlar. O yüzden çilek bulabiliyorum.
Kuş mu arı yiyor, arı arı.
Arılar yiyor, evet. Ben de iki tane buldum. Bakalım başka var mı?
Vallahi gidiyorum, geleyim görüyorum. Geldiğimde göremiyorum, bir daha gidip geleyim görüyorum.
Evet. <laughs> Yaprağın altına saklanıyor ya.
Ya burada var ama onda arı yemiş. Bak.
Bakayım. Ha evet. Bakın bunu da arı yemiş. Şurada var gibi. Evet. Şöyle 4 tane bulmuş oldum arkadaşlar. Evet, bugün de çilek vitaminimizi almış olduk. Şimdi diğer sebzelerimize bakalım. Beraber gelin. Evet, pepinoların olduğu yerdeyiz. Şurada biraz da patlıcanlar var. Görüyor musunuz? Pepinoların bazı yaprakları gördüğünüz üzere soğuk almış. Soğuk almayan dalları da var. Hatta meyveleri de ve çiçekleri de var daha. Bakalım ne kadar dayanabilecekler. Şöyle patlıcanların da yaprakları böyle kırışmış içeri doğru. Ama patlıcanlarda sıkıntı yok. Patlıcan genel olarak zaten soğuğa dayanıklı bir bitki olduğunu biliyorum ben. Yanlışsam düzeltirsiniz. Bakın buradaki patlıcanlarımız bayağı iyi yaprakları. Görüyor musunuz renk değişimini arkadaşlar? Soğuk alan pepinolar ve soğuk almayan dalları. Şurada bir miktar domatesleri söktük. Şu taraftaki domatesler ve fasulyeler de soğuk almış. Onları da sökmüşler babamgil. Şöyle gül biberlerimize bakalım. Gül biberlerimiz aslında genel olarak soğuğa dayanıklı. Geçen sene de artık böyle Kasım geçmişti, Aralık gelmişti, hala soğuk almamıştı. Şaşırmıştık gerçekten. Demek ki cinsiyle alakalı bir şey. Dayanıklı oluyor. Biraz da kökü odunsu olduğu için büyük ihtimalle o yüzden dayanıklı oluyor arkadaşlar.
Şöyle bir bakalım. Aslında dün annem gelip toplamış birazını. Akşam da eksiye düşünce dediler ki soğuk almış olabilir. Bir gidip bakalım. Ama çok şükür soğuk almamış gül biberleri. Hala yaşamaya devam ediyorlar. Gelin bir de soğanlarımıza bakalım. Soğanlarımız minik minik çıkmış arkadaşlar. Geçen hafta mıydı ektiğimiz? Sanıyorum geçen haftaydı. Bir de onlara bakalım. Hatırlarsanız arkadaşlar buraya geçen hafta soğan ekmiştik. Şöyle şuradan girebilirsem size göstereyim. Bakın soğanlarımız çıkmaya başlamış. Bir de gelin sarımsağın oraya bakalım. Bakalım onlar çıkmaya başlamış mı? Çok fazla da basmak istemiyorum buralara. Evet, şimdilik sarımsakta ses yok arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Şu ileriye doğru bir bakalım. Şurada bir şey var. Sizce bu bir sarımsak mı? Bence sarımsak. Evet. Sarımsak da yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Evet, biraz bahçeyi gezdikten sonra turpların olduğu yere geldik. Şimdi turplarımızı sökeceğiz. Şu sarımsaklardan da alabilirsin istersen.
Alayım.
Birazcık
Sokacağım şeye sarımsak.
yeşil turptan, birazcık işte fındık turpundan alacağız. Şuradan da biraz yeşil turplardan alalım. Bakın. Ben de birazcık yeşil sarımsaklardan alayım. Bakın burada da fındık turpu varmış. Çıkartayım onu da. Görüyor musunuz? Bakalım ben de sarımsak alacağım ya. Şimdi fındık turpunun olduğu yere geldik. Şu ileride miydi? Burada da var mıydı?
Şuralarda vardı ama annem şey dedi işte dışına çıkmışları alın dedi. Diğerleri normal turpuydu.
Tamam.
Şöyle mesela şunun gibi mi? Oluyor. Bu normal turp mu?
O normal turpa benziyor. Sanırım diğer tarafta. O dışına çıkmış olanlar.
Ha, şurası o zaman.
Şuradalar. Evet evet, bak burada.
Bak şu galiba mesela.
Bakın bayağı bir çok maşallah. Bunları şuraya bir koyayım da poşetime sonra koyacağım. Bakın burada minicikler var. Bunları almıyoruz. Bunlar da artık haftaya büyür.
Bak şöyle çektim iki tane nasılmış?
Bakayım. Aa, çok güzel. Burada da var ondan.
Evet.
Fındık turpu dedikleri fındık kadar oluyor demek ki. Şunun güzelliğine bakın. Evet, bunlar benim için yeterli. Şunu da alayım.
Sadece yaprak için olan hangisiydi?
Daha geride kaldı o. İleride de var sanırım şunlarda.
Şunlarda da mı var? Biraz yaprak tutamıyorum.
Evet. Şimdi bamyaların kalan tohumlarını ve çiçeklerini topluyoruz. Bakın şöyle. Birazını videonun başında göstermiştim ya arkadaşlar. Annem toplamış. Kalanını da ablamla biz topluyoruz.
Ablam.
Bakın bamyalarımız böyle insan boyunda aşmış. İnsan boyunda değil tabii, aşmış. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.